Hanımlar çok merak ediyorlar. Kaş uygulaması yapacaksınız. Nedir? Ne yapıyoruz?
Ee, biz kalıcı makyaj yapıyoruz. Yani aslında daha çok kalıcı makyaj ve dövme uygulamasından ayırt eden boyaları, yanı sıra derinin e, katmanları ve e, eski gruplardan ayırt eden daha natürel, daha nude renklerle modern bir ifade yaratmış olacağız kalıcı makyajda.
Ah, peki bunu nasıl uyguluyoruz? İğneyle mi? E, lazerle mi? Nasıl bir uygulama bu?
E, mikroblading el metodu yöntemi ya da mikropigmentasyon iğneli yöntemle derinin en üst katmanına doğal bir şekilde natürel çalışma yapıyoruz. Öncelikle kişinin yüz hatlarına uygun bir tasarım çıkartacağız. Sonrasında da kişiye kendisiyle de paylaşarak minik minik küçük yüzeyel atışlar atarak tamamlamış olacağız. Kaşlarınızın var olduğunu düşünün ama yanlış alımlardan kaynaklı hem küsüyor hem de bunun yanı sıra e, tam tasarımını siz belirleyemeyebiliyorsunuz. Dolayısıyla muhakkak bir noktada eksiklikler vardır. Biz bunu küçük çizikler attığımızda tamamladığımız için aslında her kişi uygulayabilir.
E, dövme bir süre sonra, belli bir süre sonra e, şey yapıyor. Kaşta olsun, vücutta olsun atıyor, rengini atar.
Evet.
Ama bu uygulamanın öyle bir sıkıntısı yok değil mi?
Kesinlikle yok. Burada yine kişinin eğitimi aslında bir noktada e, devreye giriyor. Bununla birlikte de e, boyanın kalitesi ve en üst katmana uyguladığımız için, yani kişinin epidermis tabakasına uyguladığımız için ve su bazlı boyayla uyguladığımız için zamanı geldiğinde ciltten atıp gidiyor. Değişiklik yapan boya çok daha derinin altındadır. Kimyasal boyalardır. O zaman tabii ki değişiklikler olabiliyor. Hı hı. Değişiklik olmaması için hem doğru katmanda olmak gerekiyor, hem doğru boya karışımlarını yapmak gerekiyor, hem de cildi çok iyi tanımak gerekiyor.
Ben bugün yaptırdım diyelim, ilk seans çıktım.
Hı hı.
E, kaç ay kadar kesin bir e, duruşu oluyor yüzümde?
E, işlemi yaptık. Yaptıktan sonra siz kullanmaya başlayabiliyorsunuz. İlk üç dört gün boyunca bir takım koruma bakımlarınız var. Bunlar ne? Su dokundurmuyorsunuz, vermiş olduğumuz kremle besliyorsunuz. Hı hı. Bunun yanı sıra da e, bir hafta sonra artık kaşlar size ait oluyor ve bunu en az altı ay, en fazla iki yıl kadar kullanabiliyorsunuz. Burada sizin cilt kaliteniz e, ve bazı bir takım hastalıklarınız devreye giriyor. Buna bağlı olarak kullanım çok rahatlıkla gerçekleşiyor.
Nasıl yapıyoruz? Nasıl başlıyoruz Gül Hanım?
Şimdi bizim bu noktada aslında kişinin duruşu önemli, kişinin zevki önemli, kişinin e, nasıl bir tasarım istediği önemli. Bunları çok detaylı bir şekilde aslında konuşuyoruz. Biliyorsunuz ki hiç kimsenin sağ ve sol tarafı bir değil aslında. Bu burundan da başlayarak ama biz şu tarafı baz alarak bütün ölçümlerimizi bu yönde yapıyoruz. Öncelikle alanı komple temizledik, dezenfekte ettik ve burun dibinden başlayarak kaş e, başlangıcını belirliyoruz. Bu altın oran yöntemimizdir ve bununla Çizimimizi tam kaşımızın başlangıç noktasını belirliyoruz.
Altın oranı tekrar bir açıklar mısınız seyircilerimiz için?
Altın oran aslında tam yüz hatlarımızın doğru olan ölçümü diyebiliyoruz biz buna. Bu noktaları aldığımızda kaşımızın bize yakışacak olan tasarımı ortaya çıkacak. Mesela hanımefendinin çalışması yapılacak ama istemsiz bir şekilde kaşlarını çatan bir yapısı var.
Hı hı.
Bu bizim elimizde olan bir şey değil. O onun kasıyla alakalı. Dolayısıyla biz diyoruz ki bu noktada hani bu kaşla düzelmez. Botoks yaptırabilirsiniz.
Hı hı.
Ya da göz kapaklarınız olduğundan düşük kaldırabileceğiz ama ben bu kaşınızı buraya kadar yolup da buradan sonra size kaş yapamam. Çünkü bu o zaman çok yapay olup bundan bir yıl sonra mutsuz olacaksınız. Anlık mutlu olabilirsiniz ama yıl bazına baktığınızda mutsuz olacaksınız. O yüzden de daha çok kendi var olanı baz alarak ilerliyoruz ki bunu kişi botoksla tamamlayabilir. Yaklaşık bir saat kadar süren bir uygulama. Bunun en önemli noktası yapılacak çizim aslında. Saç boyası gibi bir şey değil. Sarı istiyorum yapalım ya da kahverengi istiyorum yapalım değil. Aslında ben bu noktada bile kişilerin ten rengine baz alınarak yapılmasını istiyorum ki bir konsantre vardır.
Hı hı.
O konsantre de tamamlansın. Biz burada kişinin kendi kıllarının rengini, ten rengini sıcak soğuk gruplara ayırarak e, ve tabii ki göz renklerini de baz alıyoruz. Dolayısıyla buraya eğer sıcak bir yapımız varsa sıcak tonlardan ilerleyerek birebir kendi kılının rengi çıkması lazım.
Aa, süper. Mesela ben sarıyım, çok sarıyım.
Hı hı.
Ee, aynı şekilde olabiliyor mu sarı sarı?
Tabii ki de olabiliyor. Birebir kendi renginiz ve birebir kendi kılınız gibi. Kıl hangi yöne gidiyorsa o yöne atışlar atarak kendi kılınızdan ayırt edemezsiniz. Çizimini yaparken önümüze takılan fazla bir takım fazla kaşlar varsa bunları alarak ilerliyoruz.
Evet tabii.
Bazen kaşınızı aldırın da gidin diyorlar birçok noktada. Bana lazım olan kaşlar olabilir. O yüzden alınmamalı. Ben görerek alarak ilerliyorum.
Ya bu arada hanımlar sürekli böyle hanımlar hanımlar diyorum ama e, beyefendiler de geliyor, bu yaptıranlar var değil mi?
Kesinlikle, çünkü beyefendilerin de kaşlarında eksiklikler var. Beyefendiler de bir ifadeyle bakıyor. <laughs> Hatta eskilerden de söylerler ya, e, hanımın bakışımdan anlamalı. Kendini daha iyi anlatması için aslında ifadesini oturtturması gerektiğini düşünüyoruz.
Vay vay. <laughs> Bu moda zaten şu anda değil mi?
Evet, e, moda ama tabii ki e, aslında bu bir ihtiyaç. Tasarımı tamamlamak, kişinin var olan yüz hatlarını ortaya çıkartmak için yapılan bir ihtiyaç. Biliyorsunuz biz bayanlar makyajı çok seviyoruz.
Evet.
Ama tabii ki de natürel makyajı ve her sabah kalktığımızda güne başlarken bunlarla vakit kaybetmek istemiyoruz. Bayanlar için oldukça hayat kurtarıcı bir işlem. Bu yılda daha düz modeller, e, daha e, aslında kişinin kavis kişinin yüzüne yakışıyor aslında olabilir.
Kavisli değil, değil mi?
Yani burada bu noktada kişinin dediğim gibi çok gözlerini patlatmayacak, çok e, abartılı olmayacak, yüzüne yakışacak bir tasarım bence bizim için her zaman modadır. Ve şu anda da insanların birçoğu zaten yine düz istiyor. Düz oldukça e, talepkar bir durumda şu anda.